Pingoin, engelli ve farklı erişim kriterine sahip bireylerin sosyal ortamlarda yaşadıkları eşitsizlikleri azaltmak için çalışan bir sosyal girişim. Hem fiziksel hem de davranışsal yönden toplumu ve mekanları daha iyiye yönlendirecek faaliyetler yapıyoruz. Engellilik söz konusu olduğunda kent önemli bir ölçek. Dolayısıyla belediyeler önemli bir paydaş burada. Biz belediyelerin engelli bireylerin şehirdeki beklentilerini daha iyi anlamasını ve doğrudan o kişilerden bu beklentileri dinlemesi gerektiğine inanıyoruz.
Yerel yönetimlerle HeyKent Kapsayıcı Kent Topluluğu isimli bir proje yürütüyoruz. Bu toplulukta gönüllülere ulaşıyoruz. Gönüllülerle birlikte sokaklara dağılıp şehrin erişilebilirlik durumunu araştırıyoruz ve mevcut sorunlara yönelik çözüm önerileri geliştiriyoruz. Bunu da yerel yönetimlere sunarak aslında kendi politikalarını daha erişilebilir hale getirmeleri için çözüm önerisi sunmuş oluyoruz.
Bir yandan da rahat ve konforlu bir şekilde alışveriş yapmak.
Özel gereksinim bireyler adına tuvaletler ve benzeri şeylerin hani kurumlarda daha fazla yaygınlaşmasını önerdik.
Gelen yöneticilerimiz.
Dönem sonuçlar ne olacak? Biz hala
Ve masalarda.
Bugün burada belediyeden temsilciler, sivil toplum kuruluşundan temsilciler, gönüllüler ve engelli bireyler vardı. Sorunlar neler? Önce bunu saptamaya çalıştık. Daha sonra bu sorunlar nasıl çözülebilir? Buna çözüm önerileri geliştirdik. Herkes kendi sorunlarını ve çözüm önerilerini söylerken diğer paydaşlar da katkıda bulundular.
Biz bugün burada beyin fırtınası gerçekleştirdik. Düşünmeye çalıştık, neler yapılabilir, neler eksik. Gerçekten bir şeyler yapmak istediğimizi görüyorum. Engelleyen faktörleri görüyorum. Bu faktörlere karşı neler geliştirebiliriz'i düşündük aslında. O yüzden çok verimli bir gün olduğunu düşünüyorum.
Burada amacımız aslında sivil katılımı arttırmak ve kentlilerin kente katılım sürecini kolaylaştırarak kentle ilişkilerini güçlendirmek. Bu yüzden belediyelerin önemli bir paydaş olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kent ölçeği söz konusu olduğunda erişilebilirliğin en büyük paydaşlarından biri yerel yönetimler.
Sivil toplumun, çeşitli sosyal girişimlerin, oluşumların belediyelerle, yerel yönetimlerle işbirliği bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çünkü biz yerel yönetim olarak her noktaya tek başımıza ulaşamayız. Bunu bir şekilde sivil toplumdan ve oluşumlardan destek almak ve onların tecrübelerinden faydalanmak zorundayız. Örneğin Pingoin sayesinde biz bugün erişebilirliği ve katılımcılığı, kapsayıcılığı daha çok ön plana almış durumdayız.
Belki onlardan önce dikkat ediyorduk ama onlar sayesinde daha bir farkındalık kazanmış olduk.
Biz engelliliğin aslında engeli olmayan bireylerin yanlış tutum ve davranışlarından kaynaklandığını biliyoruz. O yüzden buradaki katılımcıların özellikle hem engeli olan hem olmayan, olabildiğince kapsayıcı bir ortam olmasını sağlayarak aslında insanların birbirlerinin erişim hakları konusunda daha farkında olabilecekleri faaliyetleri, düşünme ortamlarını tasarlamak istiyoruz.
Bana göre genç deyip geçmeyeceksiniz. Onlar bizim geleceğimiz. Yani bugün bunları yaşıyor olmaları yarın yaptırım güçlerinin de olabileceği ve insani davranışlarıyla çok rahat, çok güzel sergilediler. Bu konuda minnettarım.